Arkadaşlar, bugün Sessizliklerin devamını çekiyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Gelin her gireceğiz arkadaşlar. Kim gelecek lan? Götünü sikerim oğlum. Lan! Biz ölümsüzüz. Seni dondurabiliyor. Nasıl birader, benim ekibim var. Daha ben kaç tane altın açtım, senin haberin var mı la? Ta yirmi tane açtım ya. Salak gerizekalı. Mal. Geçim geçim. Bak sikerim biraderler. E siz yaptınız, ben de saldırdım. Bana ne, kapak yaparız. Ya, kaç tane altın var bende. Tövbe tövbe tövbe. Vallahi tak atarım size. O kaleyi yıkacağım ben. Geçmem tak. Yeniden başlatmam gerek benim. Param kalmış mı? Yok. Hepsini ona harcadım. Videonun devamı gelecek ya. Onda biraz daha elmasım olunca baya baya açayım. Bu altın bize çok lazım olacak. Hani birçok bizimkiler oraya gidiyor, ölüyorlar ya. O yüzden bunlar bize daha lazım. Hasır birader, sen gelecek misin bize? Gel lan sıkışsa bir de beni ye. Geç lan sıkıysa beni.
Hadi lan bir de sıkıysa geç oğlum, ben diğerlerinden daha güçlüyüm. Sadece bir tane kılıç daha açtım, o da bana yardım et. Ha, oyun oynuyorum. Kaçın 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 kaçın. Neyse artık ben başka oyun oynamazsam. Yok çıkayım ya. Bence şuraya. O zombi morlu. Mağazaya gireyim de. Bir tane bundan aç. Ben kaç tane açtım lan? Yani bu kostümle ben çok sıkılıyorum ya. Ben bunu daha seviyorum. Bu çok kötü. E tamam can çalabiliyoruz. Ha çok vuruyorlar, bir de arkadan geliyorlar. Bu bana daha lazım olacak. Niye? Hem elektrik vuruyor bir de tek atarım. Ne? Ne? Keşke dört yüz elliye gitseydim, tam dört tane bundan açsaydım var. Ama yine iyidir. Niye? Normal. Biz zenginiz birader yani. Ne? Neyse. Kaç lira verdin lan sen bize? Hadi oğlum bir sıkıysa gel lan. Orospu evladı. Da tamam bu kadar vermene gerek yok. Bende tam yirmi iki tane altın var. Gerizekalı salak. Ne oldu lan? Vermene gerek yok. Bir tanesi aldım ben. Herkese yüz can, herkese yüz can. Lan saldır gerizekalı. Beklemesene sikerim çocuk seni.
Tamam ya. Şöyle şöyle boss atak yarın. Bak git. Sikerim seni çocuk. Siktir lan. Sikerim seni. Bir tane acil bundan bir sürü atayım. Kaç kaç kaç. Depremzede yaparım lan. Siktir lan sen. Sen aktır birader. Nasılsın? Oğlum lan siz. Al lan bunu. Bana istediği gibi gelsin. Benim sınırsız canım var. Gelin lan bir de buraya. Ben sanki size vurduğumda can alamıyor muyum anasını? Sattığımın ebesi. Götümden siktiğimin evladı. Aşık olan pislik hayvan. O ne kıyafeti lan, bizde olmayan kıyafeti. Sen nereden buldun? Hile mi yapıyorsun? Orospu evladı. Ben sanki bu boss'un özelliğini göstereyim mi size? Amına sakın. Böyle diyor işte. Böyle bir özellik var boss'un onun. Bak mesela tek attım tekte tekte. Amına şahmarım ben. Tek at. Göt. Piç. Ya Habib balla. Ya Habib Allah. Oo, tam değdi bir de işte, değil mi? Beş vuruyorum lan ben. Ama yine hepinize tek attım. Lan. Kaleye mi kaç? Yok la kaleye çık. Bakıyorum ben kaleye vuruyorum. Hadi saldırak. Bak şimdi tek atıyoruz kaleleri. Hem ben vuruyorum hem de ordum vuruyor. Vurun vurun öldürün lan kalelerini. İstediğin gibi takviye çağır, tek atacağım. Çok güzel lan bura.
Acaba final nasıl da? Ben bunları yendim. Tamam anladım. Bunu yendim. Anladım. Başka kimler var merak ettim. Bu neymiş? Orospu evladı seni. Lan bunlar ayıp şeyler lan. Sikerim seni çocuk. Bak siktir lan. Kılıcına fazla etmedi ama. Bunlar bana en azından canı değdi. Öldürün sikin lan çocuklar. Bak birader. Tuvalete gidip geleceğim. Burada öldüğümü görürsün. Arkadaşlar videoyu izlerken tuvalet şey yapmayı unutmayın. Vallahi az önce altıma çiziyordum. Açın işte gerizekalı. Amına çaktım. Amına çaktım. Sen kimsin orospu evlatı? Ben de boss var orospu. Orospu orospu. Orospu evladı. Gel gel yavrum bosu. Dur lan. Galiba benim kalem bir su çıktı. Kazanınca onu mu alacağım ben? Ya hayır, o almayı unutmuşsun diğer videomda. Amına çakayım işte. Zaten buradan oraya kadar gider. Lan çüş. Lan biz eskiden ta. Durun bir. Eskiden ta buradayken kostümler de ta nereye kadar gidiyordu göstereyim size, ta buraya kadar gidiyordu oğlum ben. Sen ne diyorsun oğlum? Adamın pirnoları bile kalkmış. Gidecek mi? Gitti.
Lan nasıl bitmiyor lan? Eskiden biz ta yüz metre üzerinden vuruyorduk bu ya. Tövbe tövbe. Saldırın, yıkın lan burayı. Durun lan, hepiniz gelin. Okçuya atın. Ben nasıl yirmi beş vuruyorum? Eee diğer bölümde ben nasıl kaleye yüz vurdum da nasıl şimdi? Kaç vuruyor lan bu? yirmi beş. Ve bununla yirmi beş. Nasıl böyle oluyor? Tövbe değilsin oğlum. Bunu kim yaptıysa aferin diyorum. Hakikaten ben yıkmayayım lan. Bunlar saldırınca ben burada böyle yaparım. Onlara vurmuş olurum ha. Ben bir tane bundan aç. Bir daha boss açamıyorum. Televizyon sesi geliyorsa unutmayın ki videoda her bir videoda ses gelebilir. Lan dur lan. Açıl Osman'a mı lan o? La eskiden ben de bundan dört tane vardı. Vallahi diyorum dört tane vardı. Zombi bana hiç şey yaramıyor zaten. Tam hızlı olduğunu biliyorum da çok kolay oluyor be. Saldırın. Bir de o sırada ananı sikeyim, son direnişteki şey değil mi lan bunlar? Oğlum ben bir tanesini sıktım. Nasıl hepsi geriye atıldı? Tövbe tövbe. Kalelerine kaç vuruyorum? Lan bende de aynı kale açık. En son göstereceğim ben arkadaşlar. Kaç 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 bana sıkma. Ha çaktım kale bana. Çok kolay öleceğim. Sıkma lan bana. Orospu pis kavat. Amına çaktım. İyi ki siz geldiniz lan, kurtuldum candan. <laughs> Hepinize vurdum bir de. Ya bir de ölümsüz olsanız ne güzel sınırsız canım olurdu. Ama siz de ölmezsiniz la, ben ne diyorum?
Hayır hayır hayır. Bu olamaz, bu olamaz, bu olamaz. Bu olamaz, bu olamaz. Bu olamaz, sikerim sizi. Bu olamaz, orospu piç. Ne oluyor lan, tövbe tövbe tövbe. Neyse. Neyse. Sikerim vallahi. Basamıyorum lan, basamıyorum lan. Basamıyorum lan. Basamıyorum. Basamıyorum. Böyle kaldık mı biz? Basmayı hep deneyeceğim lan. Bu ne lan? Ha, başarılar. Dur lan. Ben hatırlıyorsam eskiden oynarken galiba biz de şu sonuncu mor kristal görüyorsunuz mu arkadaşlar? on beş tane neyim vardı ya. Çıkamıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan? Telefon kapatıp geriden mi açacağım ben? Neyse artık.